içinden kulaklık mı çıkarmadık böyle şu şekilde ya da bu şekilde. Benim neler neler. En easy, en kolay ve en zekice yaptığım kopya. Bir gün böyle silgi milgide mi abi? Bildiğin düz sıraya yazdım abi. Düz sıraya. Yani onu da ben arşarmış yapmıştım kalemle. Ve şöyle bir durum var. Öyle bir açısal bir şekilde şimdi öğretmen geliyor ya böyle. Ha. Buradan baktığında Parlıyor mu gözükmüyor değil mi? vurduğu nokta. Işığın perdesini arada. öyle bir ayarlıyordum ki o perdenin vurduğu yerde parlama olduğunda o kurşun kalemin şeyi görünmüyordu. Bir... Fakat benim açımdan ben de dikine göremiyordum. Şöyle yapmam lazımdı görebilmek için hafif yana doğru yatıyordum. Öyle öyle ve sadece o sırada oluyordu Öyle bir yerde ki orası güzel bir ışık alıyordu ki ama işte güneş varken oluyordu. Valla benim en böyle hani uzun süreli kullandığım yöntem A4 kağıdının altına yani sınav kağıdı A4 ya diyelim hı hı. altına A4 düz kopyaları yazdım kağıdı koyuyordum birebir. Yani hiçbir şey yok etrafımı da bakmama gerek yok. Altına birebir koyuyordum. Oradan baka baka bana. Bak. En heyecanlısı ne? Yanındaki arkadaşımla anlaşıyoruz Diyorsun ki sen yap sonra şey yapacağız. Orospu çocukluğu yapar döversin ha. Bak, tenefistosu bak tenefistosu. abi. Ben yaşadım. Anlaştık okey mi okey. Değişeceğiz kağıtları. Yarım saat geçti son 10 dakika. Yorum ki kağıdını ver dedim. Hadi değişelim falan. Yapmış böyle bitirmiş pezevenk hepsi dolu. Bu gö döndü götünü vermiyor. Aman akım sınavda buna vur lan şu falan filan arbede böyle sikerim dedim böyle aldım kağıdını ama var ya kalbim nasıl atıyor böyle. <laughs> Vuruş vuruş oldum. <gülüyor> <gülüyor> Önüme koydum düzeltmeye çalışıyorum. Bomboş kağıdı verdim ona. Ben 90 aldım. O 50 yetiştiremedim. Yazık ya. <laughs> Sizin şeyle kopya çekene kıstaldınız mı? Benim öyle bir anım da var. Valla <laughs> <Bence. gülüyor> <Yok, ya. gülüyor> üniversitede ama. Üniversitede bizim TKL ve ben Humanities diye... Göreyim, Ü... Yok yok öyle değil. Bir tane kız var gözüme kestirdim. Kesişip duruyoruz tamam mı? Ama belli yani kız da beni beğeniyor yani. O göz göze gelme anı vardır ya. Humanities ve TKL dersleri de karma derslerdir. Her fakülteden birileri gelir. Orada böyle sınavını yaparsın çıkarsın. Ve kimsenin de bilmediği çalışmadığı bir şeydir. İngilizcedir falan böyle. Aslan gibi kopya hazırladım. Ama çok yaşa çok standart bir kağıt. Böyle küçük bir kopya kağıdı. Ama öyle bir kopya hazırlamışım ki. Anasını satayım sorular neyse cevapları da orada. O kız da benim e, tam önümde oturuyor. Yani böyle çaprazımda oturuyor. Ikınıyor kız. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Belli stresli yani. Ben çatır çatır kopya çektim. Zaten liseden tecrübeliyim amına koyayım. Tam o kolçasının yanına kağıdı bir teslim edip siktirip gideceğim. Böyle kağıdı koydum. Ondan sonra bir hafifçe de omzuna dokundum. Şöyle bir arkaya baktım. Şu gözümle şurada dedim. Hiçbir şey söylemeden başka kalktım, siktirip gittim. Dedim o kız oradan çeker, gelir beni bulur. Aynı günün böyle iki ders sonrasında falan kızla kantinde karşılaştık, direkt yanıma geldi. Benim dedi hayatımı kurtardı <laughs> Dedim <gülüyor> senin hayatını yerim, <laughs> de, falan yerim. Ondan sonra abi geçmiş olsun. Şiş, mükemmel. Benim en değişiği şeydi ya. Kopya hazırlarken tarih dersinde amına koyayım. O kadar hani hazırlarken de öğreniyorsun ya bir şeyler ister istemez. Kopya çekmeden kopya hazırladım sıfır bilgim olan 85 aldım. A, bana da çok oldu. Kopya hazırlarken öğrendiğiniz Amınak çok oluyor. Normalde çalışmazsın. Tak tak yapıyorum. E sonrası abi sonrası arkadaş olduk. Ya o şey çok kötü ya vermez ya böyle sınıf içinde. Seninki yanındaymış <laughs> abi. Benim direkt yan sıramda şey yapıyordu şöyleydim bak bütün ders böyleydim. <gülüyor> <gülüyor> yani sinirlensin bir şey olsun amına koyayım da buna iptal olur belki. <laughs> Kopyadan yakalandınız oldu mu? Hiç bak ben bir de kere yakalanmadım. Ben de hiç yakalanmadım. Abi zaten. şimdi dalga geçmek için söylemiyorum. Bizim bir öğretmenimiz vardı şaşı. Tamam. Anlamıyorsun nereye bak. Adam köşede bir tane petek vardı. Peteğe gidip şöyle yaslanıyordu. Tamam mı? Şöyle duruyordu. Amına Bütün sınıfa bakıyordu. Tövbe <laughs> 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 tövbe ya. O herif de hiç kopya çekemiyordu. Her yere bakıyor. Herkes o kendi üzerine alınıyordu. Bizim bir coğrafya hocası vardı. İsmi Selim'di. Buradan selam olsun. Adam genç de bir herifti. Sevgilisinden ya da sözcüsünden mi ne ayrılmıştı. Morali bozuktu abi. Bak 3 ay hani bizde mesela matematik sınavı başka hoca da giriyor ama gözetme olarak. 3 ay o adamın girdiği her sınavdan şey yaptım. Çünkü bütün gün telefonlarda büyük ihtimalle kızla fotoğraflarına falan bakıyor. Sürekli kopya çekiyorduk amına koyayım. <laughs> Şeyi bile yapıyordum matematikte lan ben. Matematiğim çok kötü benim. Ama hiç anlamıyorum yani sıfır. Öğretmenin alakalı hocam. Abi Namık Hoca bizim çok iyi öğretmendi lisedeki de yani inan matematiğe kafam bastı. Sevmiyorum yani. Sevmediğim. Uğraşmayı seviyorum. Mesela fiziği miydi, kimya mıydı, biyoloji miydi? TM okudum zaten. Arasını okudum da TM'nin M'si yoktu, yok. bende. Ee, biz matematik kopyalarında şöyle bir şey denemiştim. Yer mi diye Namık Hoca. yaşlı çok tatlı bir hoca. Soruların, çözümlerin cevaplarını <laughs> kopya Ama o yapma aşaması yok ya. Oraya böyle sallamasyon bir sürü şey yazar. Silgiyle böyle bastıra bastıra silerdim. Sonucunu böyle kocaman yazıp altını çizerdim. <laughs> Amına kodum 2000 ay herif de bunu yiyecek. Matematik hocası. Verdim böyle ama hepsi doğru. 10 soru varsa 8'inin sonucu doğru. Hani orada yapmışım, çalışmışım, temizlemişim ve sonucunu yazmışım. Lan senin amacın sonucu bulmak değil mi? O adam sen giderken geri dönüyor. Omun okuyun bir geldi sıfır. <laughs> dedim nasıl olabilir ya? Hoca <laughs> şey dedim ki hocam dedim çözdüm. Kalk lan dedi. Sordu böyle yarrak yani, gibi kaldı bunlar. Hocam dedim tamam mı? Ben aynı sınıf fizikte yaşamıştım. Adam sınıf ortasında direkt küfür etmişti. Fizik hocası. Aynı boku yaptım. Yazıyorum, çiziyorum falan. Siliyorum, sonucu yazıyorum. Tamam mı? Adam sınıfta aynen şöyle dedi. Ona gidiyoruz. Amına koyayım dedi ya. Ben 15 yıllık fizik öğretmeniyim. Ben daha işlemsiz soru çözemedim. Helal olsun lan sana dedi. <laughs> Sıfırı yazmıştı, vermişti. Ortaokulda bu, bunun tersi bir mantıkta. Bende dikkat bozukluğu varmış, sonradan çözüyorlar. Bir tane doktor şey diyor, tükenmez kalem kullansın. Çünkü ben matematikte soruya başlıyorum, başlangıç doğru, çok iyi gidiyor her şey, sonuç yanlış. <laughs> dikkat dağınıklığı olduğu <laughs> için. Bende de var. Sonra o doktor anneme diyor ki, sınavlarında tükenmez kalem kullansın. Cem Yılmaz'ın şeyi aklıma geldi. Sike sike böyle şey kullanıyorsun, tüke, hata yapma şeyin yok ya, riskin yok. Ondan sonra bütün sonuçları doğru bulmaya başladım. Çok faydası olmuş. Allah Allah. Aynen. Yani silme olasılığını kaldırınca tükenmezde hata yapmamaya özen göstermeye başladım. Hmm, ben güzel. bir tane daha anımı anlatıp bulunuyorum. Fizik sınavı. Sınıfa gözetmen hoca gelmemiş. Fizik öğretmeni bizi acayip ayak Bir sorular sormuş. Bak ben demeyeceğim de abi. Kitap açtık. Defter açtık. Telefondan bakıyoruz. Sınıftaki herkes 20 aldı abi. Maksimum not. Çok o zaman o fizik hocasına selam olsun. İstişare yapman gerekiyor bu konularda. Sıfır yani. bazen öyle oluyor. Felsefe dersinde kopya çekici. yarın devam ediyorum. Üç ay sonra görmüyorum. Tamam abi. Tamam. Neye Yarın diyete devam ediyor muyum? <laughs> Söz verdim. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize çok mi? Bir iyi saat Sonra. Bir saat sonra gelirim. Tamam ara bizi. Biz dışarıda olabiliriz. Yemeğe gideceğiz ya. Tamam. Biz da düşecek, bizim mekana gidebiliriz.